Dostlar selamlar, sevgiler, saygılar. Saatler kaçı gösteriyormuş? 18.35. Aslında ben yürüyüşümün sonuna geldim. Bugün videoyu sona bırakayım dedim. Bir de sondan başa doğru gidelim bakalım. Bir saattir yürümüşüz. Kaç gösteriyor? 61 dakika olmuş. Hatta unutmuşuz kapatmayı. Dalmışım, başka bir şeylere bakıyordum. Şimdi hemen günlük boş muhabbetler videomuza başlayıverip hızlı bir 15-20 dakikalık videoyla günün özetini yapalım. Stepn'de yürüyüşümüz bitti. 12.17 GMT kazanmışız. Tamam, at bunu arkaya. Stepn'de dostlar bir gem yakma etkinliği yapacağım. Level 2 resilience'ları yakacağım. Bir kaç tane aldım? 12-15 tane falan aldım herhalde. Yok, daha mı fazla aldım? Neyse işte. Onu bir izlersiniz. Gem yakma olayını hem bilmeyen varsa izleyebilir, hem de ne kadar olasılıkla kaç tane çıkardık ve de rainbow çıkarabildik mi? Onu kısa bir video yapacağım. Hatta belki şimdi bu videonun sonunda da ayrı bir video olarak kısa bir video yapabilirim. Enerjim bitti diyor Super Walk uygulaması. Dostlar, Super Walk uygulamasında bir etkinlik var. Paylaştım sizinle. Ne zaman paylaştım? Dünkü videoda paylaştım. Ayrı bir video yapacak kadar önemli bir etkinlik değil. Günlük yürüyüşlerinizi paylaşıyorsunuz. Altında da 3-4 tane hashtag var. Ben onunla ilgili her gün örnek tweet atacağım zaten. Ondan onu kopyalayıp altına kendi ekran görüntünüzü koyup atabilirsiniz. 25 gün sürecek bir etkinlik. Oradan bir ödül alma şansımız olabilir. Onun dışında şeyleri çok soruyorsunuz. Ayakkabı hangilerini alalım? Kaç günde amorti eder gibi sorular var. Onunla ilgili genel bir video yapıp uzun uzun anlatalım. Çünkü herkese tek tek cevap vermek zor oluyor. Bir de biraz karışık bir iş yani. İşte şu kadar alırsan bu kadar kazanırsın diye amorti süresi belli, böyle direkt bir hesap yok. Kuracağın sisteme göre, yatıracağın paraya göre, seviyesini kaça kadar yükselteceğine göre, ayakkabı seçimini nasıl yapacağına göre değişiyor. Mesela bugün o etkinlikle ilgili paylaşımlara baktım birazcık. Adamlar hayvan gibi ayakkabıları var. Epik ayakkabı alanlar var. 300 bilmem kaç puan alan var. Zaten sıralamaya da bakınca adam 1500 günlük puan kazanıyor. Böyle üst düzey ayakkabılar alırsan tabii yatırımın daha fazla olur. Kazancın daha fazla olur. Bütün bunlara göre kazançlar değişiyor. Onlara bir bakarız beraber, tamam mı? Bakın biz 88 gem kazanmışız. 12 enerjiyle yürüdük. Ne kadar puan kazanmışız? Nerede yazıyordu onlar? 32 artı, yani 32.31 puan kazanmışız. Bir saatte yürümüşüz. Bu puanlar saat 18'de Volk'a dönüştürülüyor. Volk'a dönüştürüldüğü zaman biz 22-23 Volk civarı alıyoruz. Bir de tamir bedeli kesiyor. Ondan 6 civarı. 16-17 Volk kazanıyoruz. O da günlük işte 2,5 ile 3 dolar arası bir getirimiz oluyor. Bizim 12 tane ayakkabımız var ve temel ayakkabımız level 10'a yükseltilmiş durumda. Ayakkabıları yükseltmek zor değil ama ben şu aşamada biraz para çekiyorum ve şu gemler lazım ya, bu gemleri daha çok mintlemede kullanıyorum. Birazcık daha böyle mintlemeler yapıp biraz daha ayakkabı kendisi kazandırmaya devam ettikten sonra daha üst nazillikte bir ayakkabı olabilir veya seviye yükselterek devam edeceğiz. Acele etmeyin. Görüyorum çok aceleci olan arkadaşlarımız var. Çok pahalı ayakkabılara bakan arkadaşlarımız var. Zarar edebilirsiniz. Dostlar acele etmeyin. Kaçan bir şey yok. Yavaş yavaş devam edeceğiz, tamam mı? Attım bunu da.
Telegram gruplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bugün çekilişimiz olacak. 3 tane çekilişimiz var dostlar. Artık çekilişlere başlayacağız demiştik. Telegram grubumuz, üstteki genel grubumuz dostlar. Burada uygulamalardan, bütün uygulamalardan bahsediyoruz. Buraya katılmak için herhangi bir şart yok. Direkt gelip katılabilirsiniz. Çekilişlerimiz de var. Bakın burada bu tweet'i beğenin dedik. Bu gönderiyi. 34 tane arkadaşımız beğenmiş. Biraz sonra çekiliş yapacağız. Tamam. Açıklamalarda aşağıda linki var. Şu locc oyununun, az sonra göstereceğim oyunu bilmiyorsanız. Legend of Constellation oyunun grubumuz. Yine benim grubum yani. Benim davet ettiğim kişiler katılabiliyor ve haftada bir kez onlara ödül de kazandırabiliyoruz dostlar. Benim davetlim olmasan da katılabilirsin ama o ekibin verdiği ödüllere şartı var. Senin davetlin olması lazım diyor. O yüzden benim davetlerim katılırsa onlar için daha faydalı olur. Ama ben mesela yine bugün bir çekiliş yapacağım. Nerede o? Şurada. Bu gönderiyi beğen dedik. 19 kişi beğenmiş. 28 kişi çevrim içi. Demek ki mesajlara ya bakmıyor arkadaşlar ya da görmediler, bilmem. Artık takip edin dostlar. Gün içerisinde böyle mesajlar gelebilir size. Benim dağıttığım ödüllerde ben açıkçası takip şartı falan aramayacağım. ID falan sormayacağım. Ama ekiple yapacağımız haftalık sohbetlerde daha ne zaman yaptık? Cuma günü yaptık ve 5 locc kazandırdık. 40'ın üzerinde arkadaşımıza 5 locc kazandırdık. O da ne yapıyor? 0.35 ile 5'i çarpın işte. Tamam, 1,5 dolardan fazla yapıyor. Evet, genel grubumuza da konuyu hiç bilmiyorsan aşağıda açıklamalarda link var. Oyunun linki. Oyunu indir, kayıt ol. Sonra da Telegram grubuna katıl. Birçok kampanya da var. Onlardan bahsedelim. Sana uygun olana bakalım. Hazır madem tersten alakasız bir yerden girdik Telegram'dan. Şu size duyuruları da göstereyim. Nereden göstereceğim? Şuradan resmi kanaldan göstereyim. Hepsini arda arda atmıyorum dostlar çünkü kafanız karışabiliyor. Metinler uzun, görseller var. Ben size uygun olanları yavaş yavaş sırayla gönderiyorum ve kendi cümlelerimle açıklıyorum ki daha iyi anlaşılabilir olsun. Şimdi 5 yıldızlı Draco etkinliği vardı. Neydi o? İlk 10 kişi aldıysa, daha doğrusu ilk değil de o gün 10 kişi aldıysa 30 dolar full iade alıyorlardı. 10 kişiden fazlaysa da 10 kişilik çekiliş yapıp 30 dolar iade alıyorlardı. Bu etkinlik bugün bitiyor. Bunun yerine nasıl bir etkinlik geliyor Draco için? Artık önceki başka bir etkinlik vardı. Ona benzeyen kaç kişi alırsa ona göre değişen bir etkinlik vardı. Örneğin işte 300 kişiden fazla alırsa bu Draco'yu günlük yine 30 doların iade olacak diyor. 80 kişi alırsa işte 8 dolar falan gibi çeşitli rakamlarda iadeleri var. Bu kampanya bugün bitiyor dostlar. Tamam. Artık yeni olan bu bahsettiğimiz kampanya da 18 Eylül'den itibaren başlıyor. Günlük alan kişi sayısını bilemeyeceğimize göre gözden çıkarıp şansına göre artık almak istiyorsan alacaksın. Yine de full iade alma şansın var. Diğeri Dracon'un 9 etkinliği, o da neydi? Hatta biz videosunu yapmıştık ya, Şafak Operasyonu videosu. Saat 12'ye hemen geçince almıştık. İlk alan 50 kişiye Anka Kuşu ödülü vardı. O da bugün bitiyor gece. Ve yeni bir etkinlik yapmışlar onun için. O da nasılmış?
18 Eylül'de yarın başlayacak. İlk 100 kişiye, artık 50 kişiyi 100'e çıkarmışlar ama ödülü ne yapmışlar? 100 locc artı 50 ejderha ruhu. 100 locc 35 dolar yapar. Ejderha ruhu da kaç para bilmiyorum, şu an hatırlamıyorum. Onu da çarptığınız zaman bu ödülü de ilk 100 kişi alacakmış. Yine şafak operasyonu yapıp bunu saat 12'yi geçince hemen alırsanız 18 Eylül diyor. Yani yarın gece, yani bu gece 12'den sonra alırsanız hemen buna girebilirsiniz veya önümüzdeki günlerde. Tamam mı? İlk 100 kişi olması önemli. Başka? Bir de 15 dolar etkinliği de bitiyordu değil mi? Ben mi yanlış hatırlıyorum? 15 5 dolar artı 5 dolar etkinliği de bitiyor diye hatırlıyorum ama onun görselini göremedim. Ona bir daha bakalım. Sanki öyle bir gönderi göndermişlerdi. Neyse. Bakarız ona bir daha. Bu gibi birçok kampanya var dostlar. Madem Legend'dan başladık, o oyunla devam edelim. Biz bu oyunda bu hafta bayağı yoğun zaman geçirdik. Bir sürü karakter aldık. Bir sürü airdrop etkinliği vardı, ona katıldık. Birçok arkadaşımıza karakter alıp parasını iade aldık falan, koşturduk bu hafta birazcık. O yüzden yoğun geçti. O videolarımızı konuyu hiç bilmiyorsanız izleyebilirsiniz. Airdroplardan alabildiğimiz kadar aldık. Yani iyi kazandık bugüne kadar bu uygulamadan ve iyi gidiyoruz. Şimdi konuyu hiç bilmiyorsanız dostlar, az önce gösterdiğim gruba katıldığınız zaman orada bir sürü video göreceksiniz. Para nasıl yatırılır, para nasıl çekilir, yukarı doğru kaydırın. Yazmaya kapattım. Özellikle aradığınızı bulabilmeniz için. Direkt orada sadece haberler var. Yukarıya doğru şöyle mesajları bir okuyun. Zaten kafanızda bir şey canlanacaktır. Videoları izleyin. Sabit videolar var orada. Nasıl yatırılır, nasıl çekilir, bütün detaylar kısa kısa anlattım. Oradan bakarsınız. Bizim bu oyunda günlük kazancımız 540 dolar S. Evet dostlar, yanlış duymadınız. 540 dolar günlük kazancımız. Ama yatırımınıza göre bu değişir. 15 dolara da paket var, 100'e de var, 5000'e de var. Biz Cassiopeia'nın ve Draco'nun bütün karakterlerini aldık dostlar. Ve bolca yatırım yaptık. Artık bundan sonra birazcık emcüklememiz lazım. Paraları almamız lazım. Tamam. Detayları konuşuruz. Geçiyorum. Az sonra bunların çekilişini de yapacağız. Telegram'ı da şöyle bir atalım. Telefon bir rahatlasın. Artık telefondan dumanlar çıkmaya başlayacak. Uygulamaları üst üste üst üste bindiriyoruz. Şimdi Aurora'dan bahsettik mi? Bahsetmemişiz. Bir de kapatmışız herhalde. Neyse dostlar, Aurora'da çok bir değişiklik yok. Günlük benim 15 AVR, artık tokenler de birbirine karıştı. 15 AVR kazanıyorum. Ayrı bir videosunu yaptım. Son güncellemeleri izlemediyseniz veya oyunu hiç bilmiyorsanız, bugün bir arkadaşımız kayıtta sıkıntı yaşıyordu. Yardımcı olmaya çalıştım ona ama eğer hala olamadıysa bana yazsın. Ekipten destek alalım. Uzun zamandır yeni kayıt yoktu sanırım. Artık böyle yavaş yavaş tekrar cazibesini uygulama yakalayabilirse. Bir uygulamaya yeni kullanıcı gelmiyorsa dostlar, biliyorsunuz işler sıkıntıya giriyor. O yüzden Bir şeyler yapmaları lazım. Bakalım. Stepn'de yürüyüşümüzü yaptık. Gösterdim size. Avrora'yı açamadık dedik. Şimdi şifre falan istiyor. O yüzden açmak istemiyorum. Lock'u da gösterdim. Walken'da ödülleri topladım dostlar. Bugün iyi şeyler verdi. İyi sandıklar verdi ve dünün acısını çıkarttık. 3600, hatta şurada pending dedir o paramız. Görelim. 3596 walken kazanmışız. Güzel bir kazançtı bu bizim için. Şeyleri bir atayım size. Merak eden arkadaşlar oluyor. Abi ne kadar yatırımla ne kadar alırız falan. Dostlar artık öyle net bir hesap söylemek zor. Sandıklardan ne geleceğini bilmiyorsun ve işte sen işte bir yatırım hesaplamak lazım yani. Şimdi mesela rankın 10 olursa farklı. Kaç tane elemanı kaçıncı ligde gönderdiğin farklı. Çilek desteğin farklı. Direkt işte 100 dolarla ne kazanırım diye bir kafada hesap yok. Olmaz yani. O yüzden videoları izleyip kafanızda olayı önce bir oturtmanız lazım. Örneğin benim şu rankım 10 olmasa, 10 olursa 1 ile çarpılıyor sandıklar. 8 olsaydı 0.8, %20 kayıp olacaktı. Mesela benim çilek desteğim %15. Bak şuradan göstereyim sana. %15 yazıyor zaten şurada. İşte ne kadar çilek alacaksın? Onu alırken de eleman sayına göre değişiyor çilek desteğin. Onu da güzel bir seviyede tutman lazım. Yani öyle direkt bir hesabı yok bunun. Ama şöyle olabilir. Mesela benim elimde diyelim ki level 13 ve 12 30 tane var. Onlardan da 50 tane var. Ve ben günlük sandıklardan ortalama ne kazanıyorum? Böyle size bir tweet atayım. Kafanızda belki bir şeyler canlanır. Zaten kazancımızı gördünüz. Kaç tane elimizde ne olduğunu da eski takipçilere sürekli gösteriyorum ama Twitter'dan atarsam görsel olarak daha kafanızda oturur diye düşünüyorum. Evet, Walken'da durumlar böyle. Bazen kötü veriyor, bazen iyi veriyor. Yapacak bir şey yok. Sistem güzelleşti. Bence kolaylaştı. Atıyorsun 10 dakika, topluyorsun 10 dakika. 2 günde seni 20 dakika oyalıyor. Ben şu PvP modunu da sadece beni rankımdan düşürmeyecek kadar 20 yarışma yaptırıyorum. Onda günde 3 tane en alt seviyedeki elemanından 2 kere günde enerjisi dolmuşken yarıştırınca zaten kurtarıyor beni. Mesela bu hayvanların enerjileri dolmuş. Bunu eve gidince bir daha yarıştırırım. Sabah bir yarıştırmıştım. Ne yapıyor? 4'er yarışmadan uncommon olduğu için 12 12 20'yi buluyor zaten. Tamam. Market fiyatlarına bir bakılabilir. Dün market fiyatlarına bakmıştık. Dostlar bir şey alacaksanız Catletic moda gönderilme saatlerinde ve gönderilmeme saatlerinde fiyatlar değişik olur. Şu an adam mesela satışa koyar. Çünkü yarın saat 15'e kadar gönderme zamanı var. Satılmazsa kaldırır, Catletic'e gönderir. O yüzden Catletic modu aktifken, yani gönderme bitmişken bakarsanız fiyatlar yüksek olacaktır. Düşük olacaktır.
Pardon, yüksek olacaktır. Şu aralarda da düşük olabilir. Tamam. Ona göre değerlendirmenizi yapabilirsiniz. Mesela 9800, 9900. Bir de seviye yükseltmelere bir bakalım demiştik. Çok vaktim olmadı ona. Ben bir bakayım, ben size yazarım Twitter'dan. 13'ü 14'e yükseltirsek, satarsak kurtarır mı? Buna bir bakmamız lazım. Bakarız ona sonra. Walken'da başka çok değişen bir şey yok. Geçiyorum Walken'da. Güzel. Hızlı bir videoyu bitireceğiz. Walken'a baktık, Legend'a baktık, Stepn'e baktık. Super Walk'u gösterdik. Tamam, piyasalarda bakıp bitirelim. Ha, çekiliş yapacağız. Neyse, piyasaları da halledelim. En sona çekilişleri bırakalım. Walken'da %5 indirime düşerse emir koymuşum. Sürekli oraya takıldı. Sanırım sürekli emir yanmaya başladığı zaman ya çıkıyordur ya düşüyordur. Yani aşağı düşünce tekrar oraya geldiğinde emir tekrar aktif oluyor ya. Bir hareketlenme olduğunu gösterebilir. Listemiz Walken'da pozitifmiş. Diğerlerinde. Demek ki walken orayı aşmaya çalışıyor. %5 düşüşü kırmaya çalışıyor tekrar. Fiyatı kaçmış? %0,077. Demek ki biz ödülü 100 walken göndersek 77 sent yapar. 200 göndersek 150'den fazla yapar. Yani 1,5 dolardan fazla. 200 walken gönderelim. 3 tane çekiliş yapacağız. 200, 400, 600 walken. Tamam. 5 dolardan fazla mı yapıyor? Öyle bir şey yapılıyor. Tamam. BNB de birazcık artmış. 216. GST oralardaydı. Ethereum 1600'lerde. Solana hayvancımız 19'dan bir iniyor bir çıkıyor. AVR'miz aşağı bayağı bir saldı. O yukarı rallisini birazcık bozdu. GMT 0.15'lerde biraz yükselmişti ama oralarda durdu. Meta AVR ile de artık çok işimiz yok. Elimizdekileri de sattık gitti. Sterlin ve dolarda değişen bir şey yok gibi gözüküyor. Borsada bugün kapalı olduğu için orada da değişen bir şey yok. Yarın borsanın durumuna bir bakalım dostlar. Ben birazcık alım yapmayı düşünüyorum. Sizlerde durum nedir? Hangi hisseleri alıyorsunuz? Neler yapıyorsunuz? Yorumlarda paylaşabilirsiniz. Halka arzlara girmiştik. Onlar da belli olacaktır yavaş yavaş. Onları da sizinle paylaşıyorum. Telegram grubundan, Twitter'dan takip edenler bütün haberlere vakıf olacak. Tamam, geç kardeşim, hadi çekilişlere geçelim. Öncelikle çekilişlerin nereden başlattık? Birincisi şu. Postmodern şeyin Legend grubumda bu gönderiyi beğenin demişim. Dostlar demek ki bakmıyorsunuz bak. 20, 26 çevrim içi var. Ve bunlardan çoğu bu şeyi görmemiştir ki grup yazmaya kapalı. Çok fazla mesaj yok. Şöyle girdiğiniz zaman yukarı doğru bir kaydırıp son 3-5 mesaja baksanız göreceksiniz. Bak mesela son yaptığımız sohbette şuradaki bütün arkadaşlarımıza 5 locc kazandırdık. Oyuna linkten kayıt ol. Telegram grubuna gel. Haftalık sohbete katıl. 1,5 dolardan fazla parayı emcükle. Bu kadar basit. Tamam. Çekilişin birisi bu. Diğeri, ah ayağım dikenler. Şu 34 kişi beğenmiş bunu. Buradan daha sıkı takip ediyorsunuz sanırım. Güzel. Bir de Twitter'dan var. Onu da göstereyim. Hesaplarımızın hepsi aşağıda açıklamalarda var. Kullandığımız uygulamalarla ilgili kısa kısa bilgilendirmeler de yine açıklamalarda var. Linkler falan ne lazımsa. Borsalara kayıtlı değilseniz orada da linkler var. Oradan da bakabilirsiniz. O da şu.
Neymiş? Mutlu pazarlar demişiz. Ve burada da tweet'i beğen, retweet et, walken adresinle yanıtla demişiz. Evet, şimdi dostlar başlayalım. Bu çekilişler beni biraz yordu. İsimleri tek tek yazmam gerekiyor. Bu çekiliş sistemini çok sevmiyorum. Ona bir yöntem bulacağız yani. Şimdi bu locc Telegram çekilişinde burada isimleri yazdım. Kaç kişi? 19 kişi. Bakalım tekrar ben yazdıktan sonra, az önce yazdım aslında ama gelen kişi olmuş mu? 19 dostlar. Aynen doğru. Kimle? Berat'la başlıyor. Ali ile bitiyor. Doğru mu bakalım. Berat'la başlıyor. Ali ile bitiyor. Şimdi dostlar buradan bir kişiyi seçeceğiz. Seçme sayısı falan yazıyor mu bir yerde? Herhalde bu zaten bir kişiyi seçebiliyor. Aynen doğru. Şimdi o zaman şuradan listemizi birazcık karıştıralım. Şöyle karıştırıyorum. İsimleriniz karışıyor yukarıda, dikkat edin. Ve çekiyoruz o zaman. Hadi bakalım. Çarkımız dönüyor. Bu locc grubu için. T. Ömer arkadaşımız Telegram'dan bana yazsın. Walken adresini yazsın dostlar ve 200 walken gönderelim. 1,5 dolardan fazla yapıyor. Güzel. Oyun walken takipçilerimizin çoğu kullanıyordur diye düşünüyorum. Kullanmayanlar da Bybit'te veya diğer borsalardaki walken cüzdan adresini göndersin. Oradan da alabilirsiniz. Sıkıntı yok. Tamam, bunu hallettik. Şimdi şuradan bizim genel grubumuzu 34 kişi vardı orada. Ona bir bakalım. O da şu. Telegram genel grubum diye yazmışım. 34 kişi var burada. Bir bakalım. Necmi olacaktı. Yanlış yazmışız. Necmi ile başlıyor. Ali Karacan'la bitiyor. Aynı kişiler tabi iki grubumuzda da olabiliyor. Sorun yok. Neredeydi o? Genel grubumuz diyoruz. Ve Necmi ile başlayıp Ali ile bitiyor. Aynen 34 kişi. Yeni gelen de olmamış. Tamam. Dostlar yukarıda isimlerinizi görüyorsunuz. Şöyle şuradan birazcık karıştırıyorum. Bakın karışıyor isimler. Hadi o zaman bakalım. Nereden? Ortaya basıyoruz ve çekilişimiz başladı. Berat arkadaşımız yine Telegram'dan bana yazsın. Ve 200 walken da bu arkadaşımıza gönderiyoruz. Etti mi 400 walken? Hadi bakalım. Şimdi bir de şeyimiz var. Twitter'ımız. Onu da Şuradan Twitter Picker'a gelip tweet attığımız tweette ne istemişiz? Beğen, retweet et demişiz. Başka da bir şartımız yokmuş. Şuraya Twitter URL'mi yapıştırıyorum ve tweet'i yükle diyorum. Arkadaşlar, Twitter Picker'dan ve benzeri çekilişlere katıldığınız zaman büyük çekiliş yapan insanlar ne diyor bu? Hani borsaların falan şeyleri vardır ya. Onlar şunları açarlar, tamam mı? O yüzden bak, çekilişlere katılacaksanız resminiz olsun bir tane. Ben hiçbirini açmayacağım ama açabilirim, fark etmez. Resminiz, banner resminiz, o hem normal profil resmi hem de yukarıda bir boşluğa resim koyuyorsunuz ya. O description, yani bir açıklama kısmındaki bir yazı. Location açmak isterseniz açabilirsiniz. O çok önemli değil. Bak ne diyor? 100'den fazla tweet atmış olsun. Bunları kesin açar yani büyük hesaplar. O çünkü direkt çekilişe katılan botlar veya anlık açılmış hesapları elemek için. Hadi biz diyelim ki any. Hesap ne kadar önce açılmış olsun diyor. Bir ay. Belki daha da 3 ayda yapabilir bunu. En son tweet'i ne zaman atmış olsun gibi bir sürü seçenek var. O yüzden bu çekilişlere katılan Twitter kullananlar mesela 100 tweet atmak zor değil. Gir, sevdiğin, beğendiğin tweetlere yanıt ver. Kendin bir şeyler gönder ve bu sınırları aş. Resimleri, yazılarını doldur. Tamam. Tamam be kardeşim, hadi öf. Winner bir kişi olacak diyorsun. Tamam. Bak mesela burada kimleri takip edebileceğini falan da seçebiliyoruz. Tamam, sorun yok. Kaç kişi seçeceğini falan. Devam diyoruz o zaman. Tweetleri yükledi. Tamam. %100 de kabul edildi diyor. Eyvallah. Devam. Sesimiz açık mı? Açık. 18'de bir kişi kazanacak diyor. Hazır mısın diyor. Hazırız kardeş. Hoppala ve de cuppala diyoruz. Bakalım kim kazanacak. Tweet'i yanıtla diyor. Dostum sen bu tweet'i erken göreceksin. Videoyu da biraz sonra izlemiş olursun. Hatta paranı gönderirseniz sıkıntı yok. Şimdi adreslerinizi istedik ya. Önce yanıtlayalım, sonra da paranızı gönderiverelim. Hadi bakalım. Kimmiş bu arkadaşımız? Bu oturum açmamızı istemez umarım. Nasıl olacak? Boşa mı gitti şimdi yaptığımız çekiliş? Allah Allah. Buraya oturum açmamız gerekiyordu herhalde. İzin mi vermemiz gerekiyordu? Bilmiyorum ki, unuttum dostlar ben de bunu ya. Tamam be oğlum, hadi. Devam.
Tamam, devam. Yeni bir tarayıcıda açtım bunu da. Heh, buldu şimdi. Burak Ayan. Tamam, buradan reply diyebiliyor muyum? Reply diyemiyormuşum ama Burak Ayan'a biz şeyini gönderelim. Şuradan bulalım. Hı. Bu arkadaşımız Walken cüzdan adresini yapıştırmış. Walken gönderiyorum çünkü hem göndermesi kolay hem kesintisi yok. Şifre istemez, bir şey istemez. Borsadan geçen 10 dolarlık bir çekiliş yapmıştık. 1 dolar sırf ücrete verdik. Bir de şifre mifre istedi. Videoyu editlemek gerekti falan. Uzun hikaye. Eyvah, rankları güncelliyor. Bugün yarışmayı da fazla yapmadık. Umarım rankımız düşmez. Yarına kadar vaktimiz var. Adresi yapıştıralım. 200 walken gönder diyorum. Gönderildi. Token sent dedi yukarıda. Dostlar, bu çekiliş olaylarını daha böyle bir kolay nasıl yapabiliriz? Ben bir bakayım. Bu iş beni yoruyor. Şimdi ben size yazacağım veya siz bana yazın. Walken cüzdan adresi yazacaksınız. Ben göndereceğim. Ben bir de bu diğer siteyi pek sevmiyorum. Çünkü elimle yazmam gerekiyor. Bazen katılım çok oluyor. 50 kişiyi elimle yazıyorum falan. Ona bir çözüm nasıl buluruz? Bir bakayım ben. Çekilişleri yapmak istiyorum ama beni yormasını da istemiyorum. Diğer kazanan iki arkadaşımız da bana Telegram'dan yazsın. Ve ödüllerini gönderelim. 600 walken göndermiş olduk dostlar. İlerleyen zamanlarda bu ödülleri biraz daha arttırsak fena olmayacak ama Walken'da da işler çok iyi gitmiyor. Şu an Legend'da çok iyi gidiyoruz. Oradaki kazandıklarımızı da böyle sizlerle paylaştıkça, sizler de sevindikçe benim de hoşuma gidiyor. Artık yarın görüşürüz. Başka anlatacağım bir şeyler de var gibiydi ama neyse, nasıl olsa yarın görüşürüz dostlar. Bugün pazar günüydü. Fazla da sizleri oyalamak istemiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.